Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Tuğba ile beraber günlük olarak İzmir'de ufak bir gezintiye çıkıyoruz ve bunu sizlerle paylaşmak istedik.
Bugün günlük vlog çekiyoruz.
Günlük ama günlük güne akşam başlıyoruz.
Evet.
Akşamlık vlog çekiyoruz o yüzden. <laughs>
Küçük bir gezintiye çıkıyoruz. Alsancak'a gideceğiz. Konser varmış.
Mabel Matiz konseri var. Bir gidip bakalım. Mabel Matiz iyi mi?
Yani ortam nasıl bir bak.
Hala şarkı söyleyebiliyor mu? Bir kontrol edeceğiz. <laughs> Başına bir şey gelse eğer gözünü kırpmasını istiyorum şu an. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapmak. Yorum yapmak çok önemli arkadaşlar. Bunlar değerli şeyler değil mi Tuğba?
Evet ve bedava.
Evet, bedava. Bunlar bedava arkadaşlar. Büyük kalabalıkların içine geldik.
Çok kalabalık bugün resmi tatil olduğu için.
Otobüslerin, ulaşım araçlarının bedava olması sebebiyle insanımız sokaklara dökülüyor.
Yani insanlar da haksız sayılmaz bence. Ulaşım da pahalı, şehir içi ulaşım.
Yarım saat cebine bak bakalım kaç lira var bunlar.
Hava çok güzel. Böyle tam bir bahar havası olmuş aslında. Gözleri söz.
Burası tam şey. Şimdi çok kalabalık bir yere gireceğiz.
Tuğba hep böyle...
Kapat bence orayı.
Yok, kalabalıkta çekmek daha iyi. Bence şu an şey yapsak ya, insanlara tek tek sorsak <laughs> hangi partiye veriyorsunuz diye <laughs> tamamını bak şimdi göstereceğim.
Sağ ol.
Şu arkadan net olarak görünebiliyor o kalabalık. Hangi partiye oy veriyorsunuz dedikleri yerler genelde burası oluyor.
La siktir git. Adam bahsetme koyarım şimdi.
Ön tarafa baksanız ne kadar kalabalık. Şu an biz Kıbrıs şehitlerinin sonuna doğru gidiyoruz. Orada bir kitapçı var. Kitapçının kendi kafesi var. Buraya yeni bir yer açmış, Kolombiya diye.
Aynen. Güzel görünüyor bu arada burası. Oturalım.
Bir bakalım fiyatları nasıl acaba? Belki güzel fiyatları var. Gel bir girelim bakalım. Aa, iyi fiyatlar yazıyor. Ben bu tarz şeylerin ayrımını filtre kahveden yaparım. Sade filtre kahve 39 lira küçük boy, ama küçük boy çok küçüktür diye düşünüyorum. Bir bak.
Aslında çok normal de değil.
Evet.
Starbucks fiyatları gibi sanki.
Amblemi de biraz Starbucks'ı andırıyor.
Aa evet. <laughs>
Değişik, dur hatta göstereyim ona. Bunu da. Sonrası da aynıysa orada durmaya gerek yok. Gelip buraya da oturabiliriz.
Çok kalabalık burası. Biz orayı sakin diye tercih ediyoruz. Bir de kitaplara da bakıyoruz.
Evet, sakin.
O ortamı da güzel yani.
Aga burada Koliba mekan vardı. O mu kapanmış? Alsancak'ta tek başına direniyordu. Çayı uygun fiyata, kahveyi uygun fiyata satan tek yerdi. O da dayanamamış.
Batmış.
Pahalı marka mı gireceğiz? Ya bir önce kahveciye bakaydık. Bu mağazanın bence en büyük özelliği Meral Akşener'e özel bir bölüm yapmışlar. Kendilerini çok tebrik ediyorum. Meral Akşener kıyafetleri burada. <laughs>
Winter is coming.
Çok tatlı bir şey oldu. Bir tane kız yanımıza geldi video çekerken. Kanalımızın ismini öğrenip bize abone olmak istedi. Arkadaşlar çok tatlısınız gerçekten. O arkadaşımız eğer abone olduysa kendisine buradan öpücüklerimizi sunuyoruz. Çok pahalı. Her şey çok pahalı. Starbucks zaten pahalı.
İçindeki 50 liraydı.
Tam arkamızda film sahnesi oldu, fark etmedin sen. Bir tane kız tekerlekli sandalyede oturuyordu.
Niye?
Sevdiği karşısından geldi. Ayağa kalktı. Sevdiğiyle sarıldı. Çok acayip.
Buna da şey mi basıyorsun? İzmir. Bedavaya niye gezdirsinler ya?
Ne bileyim.
Bedavaya ne var bu ülkede?
Bedavaya ne var? Bedavaya kanala abone olmak var.
Ne var?
Videoları beğenmek var. Yorum yazmak var. Fikir belirtmek var.
Bedava.
Bunlar bedava. Çimlere basmayalım.
Yani eviriyorsun, çeviriyorsun, lafı çaktırmadan istediğin yere getiriyorsun.
Şöyle güzel bir manzara eşliğinde. Nasıl kesiyor bak bak. Koşa koşa gelip aa, bu güzel ablamıza bir tane gül almak ister misin? Al, istemem.
Ay çok kötü oluyor.
İstemem kardeşim. Bu kadar basit. İstemem. İnsanları böyle darlıyorlar. Kardeşim bak, ben şuna inanırım. Ben bir şey almak istiyorsam gelir alırım. Bana tekrar tekrar söylemeniz bir etki yaratmaz. Bak bunu dolmuşçular da yapıyor. Durağa yaklaşırken kornaya basıyor.
Kornaya bas.
Kardeşim ne oldu? O an benim aklıma geldi. Aa, bu kornayı duydum ve benim tabii ki de Gaziemir'e gitmem gerekiyor. Eve niye gideyim ki deyip böyle Gaziemir'e mi gideceğim yani, başka bir ilçeye mi gideceğim? Evet, karşıda mekanlar var ya, bakarsan çok kahve. Alıp burada mı oturmak istiyorsun?
Hayır. Yani kahve içmek istedim sen.
Oo, karşıda o ne öyle ya? Bir şey, ha doğru, Mabel Matiz'in komiseri var.
İşte konser var.
<laughs> Mabel Matiz komiserim. <laughs> Komiserim saygı.
Nasıl bir hafıza bu? Evden çıkarken konuştuk ve bunun için çıktık dışarı.
Okey.
İçeri doğru girelim, bir kahve içelim makul.
Eli ayağı titredi. Videoyu açtığımızdan beri kaç kere kahve dedi, fark ettiniz mi?
Ben bu arada bir haftadır falan kahve içmiyorum. Evde kahve filtresi bitmiş.
Alalım onu da.
<laughs> Üşendim markete gitme. Daha doğrusu birkaç defa gittik, bulamadık aslında.
Onu da alalım.
Şu 9 ne?
Ha, 9 diye o neymiş ya, ne kadar tatlı.
Cupcake bir şey bir şey.
Hiç bakma, çık gitmiyoruz.
Dondurma.
Hiç gitmiyoruz. Gitmiyoruz, görmüyoruz. <laughs>
Yok vallahi gelmiyoruz. Yok abi yok, bizden bir sikim olmaz.
Buranın ne olduğunu biliyor musun, bu sokağın adını? Kaç yıldır İzmir'de yaşıyorsun Tuğba? Bence bunu bir konuşalım.
5 yıldır.
5 yıldır yaşıyorsun. Bu sokağın adını bilmiyor musun?
Muzaffer İzgü.
Burası Gazi Kadınlar.
Ay Gazi Kadınlar ya da ikisini karıştırıyorum, ne var?
Ben de karışırsın.
Şey oluyor genelde. Birilerinin peşine takılıp gittiğim için hiçbir şekilde etrafıma bakmıyorum. Nasıl olsa yanımda biri var diye.
Çok acayip görünüyor. Hep buraya otursam mı acaba diyorum. Sonra diyorum ki aman diyorum.
Saçmalama, ben bir kere oraya girdim kızlarla bekarlık dönemimde.
Böyle.
<laughs> İçeride doktor kıyafetli erkekler vardı. Ama böyle içinde hiçbir şey yok. Beyaz önlük sadece. Ve serum tutuyorlar böyle.
Zaten hastanede doktorlar hep öyledir. Serum tutarlar. Ya o gördüğümüz yere oturalım bari. Yeni yer. Güzel görünüyor. Havadar biraz. Ne dersin?
Ya bence böyle bir gidelim.
Hadi gidelim o zaman bakalım. Uygun fiyatlı bir yer bulduk Alsancak'ta. Coffee diye bir yer. Kıbrıs şehitlerinin tam paralelindeki sokakta. Tüm kahveler 27 lira. Biz tabii farklı kahveler içip kendimizi yormadık. Direkt filtre kahve aldık 27 liraya. Ben tadına bakarım. Sıcak fark etmez. 27 lira kahve için gayet normal bu arada. Hiç. Aman ne boş yaptık ya.
Ne yapıyorsun?
Boş yapma. Anlayan anladı arkadaşlar.
Burada.
Bir Apache ağlıyor.
A few moments later.
Cumhuriyeti.
Siperi Türkiye durmak yaraşmaz. Türk öndedir ileri.
Saklar yüreğim, yüreğimin içinin her yerinde eski kelimeler. Antidepresan çözemedim valla, çok enteresan. Kafayı yiyorum.
Tuba şimdi anlat, nasıldı yediğin döner? <laughs>
Güzeldi gerçekten. Bol sosluydu. Bol soslu sarımsaklı mayonezliydi. Kuru değildi.
Gayet güzeldi. Hatta mekanda şöyle gösterelim. Arkadaşlar işbirliği değil. Çünkü işbirliği olsa ben bağıra bağıra söylerim. Sponsor diye bağırırım. Müthiş ya, ben çok beğendim. Son zamanlarda yediğim en iyi dönerdi.
Ve 34,90 Hatay dürüm.
Aynen.
Şimdi zurna yedi o.
Zurna'da 69 lira.
7. 67,90.
60, pardon 67 lira.
Ama bence Hatay dürüm doyurucuydu bu arada. Sen biraz fazla yedin gibi geldi bana.
Doyurucu benimki ya gördüm, çok canım istedi. Artık dayanamadım. Ya şuradan çıkalım İzban'a doğru. Yani canım çok istedi. O yüzden söyledim. Ama gerçekten bir normal dürüm de yetermiş.
Ben onu yiyemem.
Ha, normal dürüm yetermiş zaten. Çok gerek yokmuş şeye. Gayet doyurucu. Gayet doyurucuydu. Umarım orada çektiğim videolarda <laughs> şey atmamıştım. Müziklerden telif olmaz. Buradaki müzikten de olmaz. Çok fazla müzik var.
İzmir'de gece hayatı. Benim uyku saatim geldiği için eve dönüyoruz.
Aynen.
<laughs>
Hadi git yat.
Erken saatte çıktık. Bayağı uzun süredir hem yürüyoruz hem konser izledik, ayakta durduk vesaire. Saatlerdir aslında ayaktayız. Bir yemek yerken oturduk, bir kahve içerken oturduk. Onun dışında hep yürüdük. O yüzden artık bizim için günün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizinle böyle bir günümüzü paylaşmak istedik. Buradan artık İzban'la eve dönüyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Neden Tuğba? Neden yapmalı?
Çünkü bedava.
Evet. Her şeyin pahalı olduğu bu ülkemizde en azından bu bedava. Ve bu bedava olan şeyi asla kaçırmayın. Ne demiş Umut Sarıkaya? Bedava ve ekstra bir gıda alayım. Aynen, bunu almayı unutmayın ve gözümün önünde bir trafik kazası oldu.
Çarptı valla. Azıcık dokundu. Bir şey olmadı.
Bir şey olmadı. Ne dokundurdu sadece. Olmadı da demeyiz. Tam kapanışta bu oldu. Burayı da koyduk. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.